Hızlı bir şekilde geç buradan.
Hızlı geç.
Hızlı geç. Rüzgar da var.
Rüzgar da var aynen.
Rüzgar bize doğru vurursa sıkıntı.
Aynen.
Bu tarafta varsa dikkat et.
Rüzgar da var.
Bu tarafta varsa dikkat et abi.
Ateşin alevi bile ta buraya geliyor.
Bak, bu tarafta varsa dikkat et.
Camları kaldırın bunu.
Camları kaldırın, camları kaldırın.
Camı kaldır. İçeriye sıçrarsa yara yedik.
Allah.
Abi sıçrıyor, sıçrıyor.
Tamam tamam geçti dur.
Önemli değil.
Bu tarafa da dikkat et. Bismillahirrahmanirrahim.
Gelsin, boş ver.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, yol kesik. Bas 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 bas.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hızlı geç, hızlı geç.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi burası tehlikeli, dur. Dur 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 dur.
Yol kapalı.
Bence geri geri gel.
Uğur geri dön.
Geri gel, geri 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 geri.
Geri, geri, çabuk, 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 çabuk.
Çabuk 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 geri, çabuk hızlı şekilde. Hızlı şekilde geri git.
Tam sol.
Hızlı şey, çabuk çabuk.
O evlerin oraya gidemeyeceğiz abi.
Dur. Yavaş.
Allah. Çok kötü kaldık ya.
Araba yanıyor, araba.
Araba yanacak vallahi.
Tam çukura girdi.
Araba yanıyor. Araba su Murat su çıkar. Murat su çıkar arabadan.
Nereye yandı ki?
Ön çağırayım çabuk.
Çabuk çabuk.
Çabuk çabuk arabadan su çıkar.
Şu arkaya bir bak. Abi. Çabuk çabuk su.
Bin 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 bin.
Bin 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 bin. Bin abi bin.
Bin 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 bin. Bin Murat.
Dikkatli bir şekilde.
Gel dön.
Dikkatli.